Şüphelilerin fotoğrafları çıkarılarak tanıkları teşhis etmeleri istendi.
Yapılan çalışmalar sonucu görgü tanıkları suçlular arşivindeki sabıkalı ve uyuşturucu bağımlısı insanların resimlerini göstererek teşhis işlemi yaptırdık. Bu çalışmayla şüpheli şahsın açık kimliğini belirledik.
Rıdvan G'yi bıçaklayarak ölümüne sebep olan şüpheli 22 yaşındaki Olcay A idi. Uyuşturucu madde kullanan Olcay A'nın gasp, adam yaralama, hırsızlık, küçük yaşta kız alıkoymak gibi kabarık bir suç dosyası vardı.
Olay yerinde görgü tanıklarıyla yapmış olduğumuz mülakatta şüpheli ve maktulün birbirlerini tanıdıkları şeklinde yorumlar gelmekteydi. Çünkü samimi bir şekilde birbirleriyle diyalog kurdukları ve bu samimi diyaloğun daha sonra tartışmaya dönüştüğünü beyan ettiler.
Belli ki maktulle şüpheli arasında anlaşmazlık yaşanmıştı. Rıdvan G, şüpheli Olcay A'dan uzaklaşmaya çalışmış, bunun için en yakınındaki taksiye binmişti.
Yürü git işine kardeşim hadi.
Yaşarım lan seni burada. Bana mal lazım.
Hadi hadi gidelim hadi. Tamam gidiyoruz işte.
Sokak ortasında bıçaklandı, hastanede eks oldu.
Bıçakladığını gören görgü tanıkları var.
Yanlış görmüşler. Ben kimseyi bıçaklamadım.
Bize doğruyu söyle.
Doğruyu söylüyorum. Bırakın gideyim, tanımıyorum dedim ya.
İbretlik hikayesiyle Rıdvan G cinayeti tüm ayrıntılarıyla az sonra suç dosyasında.
Ve yine olay yeri civarında yapmış olduğumuz çalışmalarda maktulün de şüphelinin de uyuşturucu kullanan şahıslardan olduklarını öğrendik. Maktulün ticari taksi şoförüne söylemiş olduğu konuların başında aralarında uyuşturucu temini konusunda tartıştıklarını ve şüphelinin kendisinden uyuşturucu bulmasını istediğini, buna cevap veremeyeceği sebebiyle tartıştıklarını ve kendisinin bıçaklandığını beyan etmiştir.
Uyuşturucu bağımlılığının insana neler yaptırabileceğini açıkça gözler önüne seriyordu bu olay. Maktul Rıdvan G. ve şüpheli Olcay A. uyuşturucu madde bağımlısıydı. Olcay A'nın açık adresini belirleyen dedektifler, kaçma ihtimalini düşünerek hızlı bir şekilde harekete geçtiler.
Sabah saatlerinde şüphelinin ikametine yapılan operasyonla şüpheli şahıs ele geçirilmiş. Yapılan ilk mülakatında olayı kendisinin yapmadığını anlatarak biz görevlileri yanıltmak istemiştir.
Rıdvan'ı sen bıçakladın.
Öyle birini tanımıyorum.
Bıçakladığını gören görgü tanıkları var.
Yanlış görmüşler. Ben kimseyi bıçaklamadım.
Bize doğruyu söyle.
Doğruyu söylüyorum. Bırakın gideyim, tanımıyorum dedim ya.
Olcay A, maktulü tanımadığını söylüyordu ısrarla. Dedektifleri kandırabileceğini düşünüyordu belki de. Ama öyle olmadı. Çünkü görgü tanıkları Olcay A'yı kesin bir şekilde teşhis etmişti. Şüpheli eninde sonunda suçunu itiraf edecekti.
Fakat yapılan ikinci ve üçüncü mülakatlarında olayı samimice <clears throat> kendisini yaptığını, sebebin ise maktul ile aralarında bir uyuşturucu alışverişi ve temini konusunda tartıştıklarını ve bu tartışma sonucu aşırı sinirlenerek olayı gerçekleştirdiğini, olayda kullanmış olduğu suç aleti bıçağı da bir çöp konteynerine attığını beyan etmiştir.
Abi, mala ihtiyacım var.
Ne yapalım varsa?
Abi yap bir abilik bana ya.
Bana kimse iyilik yapmıyor koçum.
Abi, bak kötü durumdayım. Ne istersen yaparım ha.
Elimde mal yok. Mal alacak param da yok.
Abi senin zulanda vardır 1-2 gram.
Mal olsa bile sende onu alacak param var mı?
Abi, borcum borç. En kısa zamanda öderim sana.
Git başımdan oğlum gel.
Abi, ne zaman bende paran kaldı? Bunca yıllık alışverişimiz var.
Mal falan yok oğlum, hadi git başımdan.
Abi zor durumdayım.
Ulan sülük gibi adamsın, git başımdan.
Mal almadan hiçbir yere gitmem.
Oğlum anlamıyor musun? Bende mal falan yok. Git kimden bulursan bul.
Mal yoksa niye parayı soruyorsun o zaman?
Yürü git işine kardeşim hadi.
Yaşarım lan seni burada. Bana mal lazım.
Hadi hadi gidelim hadi.
Tamam gidiyoruz işte. Yaralandın mı? Bir şeyin var mı?
Pislik bıçakladı beni.
Allah kahretsin, benim buldun be kardeşim, ne yapacağız şimdi?
Beni en yakın hastaneye götür.
Sakın öleyim filan deme.
İzlediğimiz görüntülerden sonra madde bağımlılığının insanlar üzerindeki etkilerinden bahsetmekte yarar var. Madde bağımlılığı kişilerin algılarını, mental ya da akıl durumlarını, davranışlarını etkileyebiliyor. Davranış ve kişisel özelliklerini olumsuz yönde bozabiliyor. Madde bağımlılığı, madde kullanımı sonucunda vücutta bu maddeyi tekrar kullanmaya dair oluşan ihtiyaçtır. Bu ihtiyaç oldukça kısa bir süre içerisinde artıyor, şiddetleniyor ve bu ihtiyacı gidermek için insanlar şiddete, yasa dışı eylemlere yönelebiliyorlar. Madde kullanımının beynin fizyolojisini ve kimyasını değiştirdiğini araştırmalar sayesinde artık biliyoruz. Bununla beraber kişilerin davranışlarını değiştirdiğini de biliyoruz. Madde kullanan insanlarda çok kısa bir süre içerisinde muhakeme ve irade yetileri ortadan kalkabiliyor. Kişilerin dejenere olması ve suça eğilimli hale gelmeleri oldukça yaygın. Madde kullanımı bozukluklarında komorbidite ya da eş zamanlı dediğimiz birden fazla tanı ile karşılaşabiliyoruz. Madde kullanıcılarında karşılaştığımız eş zamanlı tanılardan bir tanesi bir başka maddenin de kullanılıyor olması. Başka karşılaştığımız eş tanı ise kişilik bozukluğu ya da mental bozukluk. İzlediğimiz olayda madde ihtiyacı içerisinde ya da maddeyi yeniden kullanma ihtiyacı içerisindeki bir kişinin davranışlarının ulaşabileceği sınırı gözlemledik. Bunun yanı sıra komorbidite ya da eş zamanlı bir başka rahatsızlık da varsa davranışın ne kadar bozulabileceği ya da kişiliğin ne kadar etkilenebileceğini hayal etmek mümkün olabiliyor.
Ekiplerimizce şüpheli şahıs refakate alınarak suç aleti bıçağı atmış olduğu konteynerde yapılan aramalarda suç aleti bıçağı rastlanamamış ve şüpheli şahıs yapılan işlemlerle birlikte adalete teslim edilmiştir.
Polise verdiği ifadede işlediği suçları tek tek kabul eder.
Ekiplerimiz bölgede aynı şekilde benzer eşkaller üzerinde.
Adalet karşısında hesap.
Polis imdat buyurun.
Eşkale uygun bir şahıs gözaltına alındı.
155 polis imdat servisine gelen telefonda Suçlu olanı bulun, suçlu olanı bulun.
Polis.
Bir cinayetin ilk bilgileri verilir.
Ben hala da inanamıyorum. Onu ölmediler diyorum.